Evet, eee, bugün projenin beşinci aşamasını anlatacağım. Eee Proteus üstünde projemi çalıştıracağım. Arduino kodum yine görüldüğü gibi burada. Derlemem tamamlandı. Herhangi bir hata, herhangi bir şey eee, kodumda eksiklik yok. Kendimi tanıtayım. Adım Osman, soyadım KARAİSMAİLOĞLU. Eee, staj projesinin beşinci aşamasını anlatmaya çalışacağım. Evet, eee, şöyle, pardon, öncelikle durdurayım. Geliyorum Arduino'ma. Buradan H E S dosyamı seçtim. H E S dosyamı eee, seçtikten sonra H E S dosyamı seç-, seçtikten sonra gördüğünüz gibi, eee, Arduino'm çalıştırıyorum ve, eee, Arduino'm çalıştı. Ne oldu? Burada, eee, benim ilk başta akvaryumu yemlemem, yani yem beslemem doksan derece, e, dönerek besledi ve eski konumuna, e, geri döndü. Şimdi burada ben L D R kullanıyorum. E, bir torch L D R kullanmam bulanık sensör, sensörü için, e, ben bunu kullandım. Yani suda bulanıklık, e, seviyesi arttığında ne yapıyor? Suyu, suyu, e, dışarı pompalıyor. Şu an mesela bulanıklık suda görünmüyor. O yüzden bahçe pompam ne oldu? Durdu. Benim zaten, e, burada asıl amacım şu. E, değerleri gösterip bunun sonucunda, e, motorlarımı, akvaryum pompalarımı aktif hale getirmek. Şimdi şöyle bir şey var. E, sıcaklık ve nem sensöründe, e, biz, e, şöyle bir şey tanımladık. Benim sıcaklığım seksen derecenin, tamam, yani seksen derece bizim için ideal bir, e, sıcaklık. Eğer seksen derecenin üstünde olursa, e, motor fanım çalışıp, e, suyu yine seksen dereceye getirecek. E, seksen derecenin altında olursa, şu an mesela seksen derecenin altına aldık. Ne oluyor burada? E, L E D'im çalışıp, e, suyumu ısıtıyor ve bu sayede, e, suyum eski sıcaklığına geri dönüyor. seksen derecenin üstünde olursa ne oluyor? E, motor fanım çalışıyor ve, e, bu sayede suyum soğumuş oluyor. Ama, e, ben bu projeyi tekrardan çizdim, tekrardan yaptım ama şu motor fanla akvaryum pompasını, e, bir türlü çalıştıramadım. E, ama onun haricinde her şeyim aktif bir şekilde çalışıyor. Hani herhangi bir, e, sıkıntı da yaşamıyorum. Yani Arduino falan, e, gayet düzgün.
Şimdi e, sıcaklık ve nem sensörünün burada ne işe yaradığını anlattım. Şimdi bir de bizim e, ultrasonik mesafe sensörümüz var. Mesafe sensörümüz yirmi üç ile e, yirmi altı arasında. Eğer e, benim değerim yirmi üç ile yirmi altı arasında, yani su seviyem yirmi üç ile yirmi altı derece e, arasında olursa eğer, benim burada hemen anlatıyorum. Evet. yirmi dört derece mesela şu an. Böyle olduğu zaman benim burada akvaryum pompam devreye giriyor ve e, mesafe sensörümde dışarıdan akvaryumuma e, su takviyesi yapılıyor. Bu sayede akvaryumum e, aktif bir şekilde çalışmış oluyor ve e, sürgüsünü tamamlamış oluyor. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Benim akvaryumumda tekrar şöyle anı çekip bir tık küçültürsek. Evet. Şimdi e, burada tekrardan e, anlatıyorum. E, motor fanım, bahçe pompam ve akvaryum pompam var. E, motor fanım e, suyun e, soğukluğunu, e, sıcaklığını, soğukluğunu ayarlamak için kullanıyoruz. Akvaryum pompamı dış beslememden akvaryuma su aktarmak için, bahçe pompamı da akvaryumdaki bulanık suyu dışarı aktarması için kullanıyorum. E, burada e, bir servo motor kullanıyoruz. Bu servo motor e, yemleme, yani buton sayesinde bastığım zaman e, bu servo motorumuz doksan derece dönerek akvaryumu besliyor. Sıcaklık ve nem, bu sıcaklık ve nem sensörüm burada e, sıcaklığım seksen derecenin e, üstüne çıktığı zaman motor fanım çalışıyor. seksen derecenin altına e, düştüğü zaman e, ledim yanıyor. Bu led e, yandıktan sonra ne oluyor? Sıcaklık seviyem yine e, eski seviyesine, yani seksen derece geri dönüyor. Mesafe sensörümde yirmi dört ile yirmi altı arasında e, komutlandırdım. yirmi dört ile yirmi altı arasında eğer düşerse mesafe sensörüm çalışarak akvaryum pompamı aktif ediyor ve bu sayede e, akvaryumuma yeniden e, su dolup e, eski seviyesini doldurmuş oluyor. Dediğim gibi e, hocam e, şu motor fanla akvaryum pompamı çalıştıramadım. Defaatlerce çizdim. Tekrardan e, kodlarımı kontrol ettim ama bir yanlışlık hata bulamadım. E, belki de e, Proteus sürümüm biraz eski olduğu için e, çalışmıyor olabilir. E, ondan sebep hani bu ikisini çalıştıramadım. Ama e, projenin içeriği, yapmak istediğim şeyler bu şekilde. E, kodumda da herhangi bir sıkıntı yok. Derleniyor. E, bir hata bulamadım. E, anlatmak istediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.